9 Nisan 2022. Bugün önemli bir gün. Çünkü Karabük'ün çok önemli tarihi yeri olan, tarihinde yeri olan sosyal tesisi. Son adıyla Yenişehir Kulübü, eski adıyla Mühendisler Kulübü. Buradaki zincir en sonunda kırıldı. Zincir kırıldı ve tadilat onarım çalışmaları başlamış. Basına bilgi verilmedi. Ben genel olarak şuradan bir görüntü almak istiyorum. Kolay gelsin. Köklü bir onarım, tadilat yapılıyor. Yaklaşık 10 yıl önce buraya illegal yoldan girmiştim. Yani şu demir kapıdan, kapının üstünden atlayarak fotoğrafları, görüntüleri çektiğim zaman hayret etmiştim. Cam çerçeve her yer kırıktı. Zaten şimdi de gözüküyor, cam çerçeve her yer kırık vaziyette. İçerisi efendim.
Bizim başımız ağrımaz.
Sizin başınız ağrımaz. Sizinle ilgili bir konu çekmiyorum ben. Sadece genel görüntü alıyorum. Tamam. Başınız ağrıdı. Daha iyi bir şey, güzel bir şey yapılıyor. Onun için sahip çıkılıyor.
Feste atmış adam durumu bilmediği için
Kim?
adamın bir tanesi
Ne yazmış?
ya işte buranın hali böyle.
Hayır canım, tadilat yapılıyor.
Bunu tamirata sokmak için yapmış.
Onarım yapılıyor. Ha işte, ne güzel onarım yapılıyor. Ben kötü amaçla değil.
Diyorlar zaten eski haline bir getirebilsek diye.
Evet. Evet. Kardemir kendi imkanlarıyla mı yapıyor, taşeron mu yapıyor?
Kendisi yapacak.
Kendi yapacak değil mi? Yapıyor.
Taşerona yaptıramıyor.
Anladım. Ben şöyle bir... Tamam. Ben konuyu biliyorum. Bildiğim için ben şey amaç çekiyorum. Sağ ol kardeşim.
Bizim başımız ağrımasın da.
Yok yok, ağrımaz.
Ya kimseyi almayın dediler yani.
Tamam, ben sadece şu bahçeyi çekeyim gideyim. Tamam.
Abi, yani yazık ettiler şuraya ya.
Neyse sen sus. Tamam. Şurada bar vardı. Tam şurada bar vardı. Barın önünde benim bir fotoğrafım vardı. Evet, burası Mavi Oda. Meşhur. Nişanlar, küçük düğünler yerine nişanlar falan burada yapılıyordu. Bahçeye bakın. Bahçe ne durumda? Bahçe neredeyse 1 metre ot, yabani ot oluşmuş. Şurada çok güzel oturma yerleri vardı.
Çürümüş her yer. Buranın yapımı, tadilatı. Her neyse canım, yapılacak. Ne olmuş yani? Kardemir yıllık milyarlarca kar açıklıyor. Yazık günah değil mi? Bu da bir milli servet. Güzel bir gelişme. Ben sevindim. Gerçekten çok iyi. Sahip çıkılması çok güzel. Bir de Yenişehir sineması var. Yenişehir sineması da. Havuzu bahçe var. Havuzu bahçenin de onarılması gerekir. Kolay gelsin. Ben hemen sadece şöyle bir genel görüntü aldım, çıkıyorum. Size bir sıkıntı olmaz. Burası düğün salonuydu. Şurada sahne vardı. Evet. Ama iyi ki tadilat ve onarım yapılıyor. Sıkıntı yok kardeş. Size kolay gelsin.
Ama güzel bir şey olacak burası ya.
Heh işte ya.
Zaten öyle diyorlar. Yaptığım güzel bir şey yapıyor.
Gerçekten güzel olacak. Ben emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Sesimi duydukları için de ayrıca teşekkür ederim. Çünkü aylarca söyledim. Mühendisler Kulübü, Yenişehir Kulübü, Havuzu Bahçe çok kötü durumda. Sahip çıkın diye. Güzel haberlerde görüşmek dileğiyle.